Pro Wrestling Medya'ya hoş geldiniz. WWE Ocak 2025 tarihinde Netflix'e geçiyor. Bu neredeyse bir yıldır güreş dünyasının en önemli olaylarından biri olarak görülüyor. Çünkü profesyonel güreşin tüm dünyada daha da tanınabilir bir hale gelmesi konusunda inanılmaz bir imza atıldı. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, bizlere destek olmak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ülkemizi ilgilendiren acayip sevindirici bir haber var. Ancak ona geçmeden önce ilk Raw bölümünde John Cena'nın da yer alacağını tekrar hatırlatmak gerek. Cena, 2025 yılında emeklilik turunu Netflix'in ilk Raw bölümünde başlatacak. Ayrıca şovda The Rock'ın da olacağına neredeyse eminiz. Netflix'in ilk bölümü için inanılmaz bir şov planladıklarını düşünüyoruz. Raw'un 2 saate düşmesiyle bazı hayranlar 2012 yılından bu yana 3 saat olan şovun bir anda 2 saate inmesini WWE'de kaos yaratabileceğini düşünmüş. Ancak bu şirket 20 yıldan fazla bir süredir SmackDown'u 2 saat idare edebiliyor ve bu konuda oldukça rahatlar. Ayrıca Raw'un 2012'ye kadar zaten 2 saatlik bir program olduğunu çabuk unutmuşlar gibi görünüyor. Şimdi bizi ilgilendiren kısma gelelim. Netflix Türkiye, Raw, NXT ve SmackDown şovlarının afişlerini kendi sitelerinde paylaşarak Türkiye'de de yayınlanacağını belirtti. Netflix anlaşmasının duyurulmasından sonra WWE şovlarının Netflix Türkiye'de de olup olmayacağı merak ediliyordu ve Netflix bununla ilgili hiçbir şey söylemiyordu. Artık şovların Türkiye'de de yayınlanacağını kesin bir dille öğrenmiş olduk. Sadece Raw'un Netflix'e geçme durumu Amerika Birleşik Devletleri'nde geçerli olacak. WWE, SmackDown, Raw ve NXT şovlarını tüm dünyada canlı şekilde Netflix'e verdi. Artık hangi kanalda sorularına kısa ve net şekilde Netflix diyebilecek olmamız bile harika. WWE'nin tüm etkinlikleri Netflix'te yer alacak. Geçmişten maçlar, WWE Network için hazırlanan özel içerikler ve daha fazlası Netflix platformunda yerini alacak. Ayrıca Netflix'in WWE filmlerini de platforma koyacağı, hatta ortak yapımlar için iki şirketin birinci yıl dolmadan masaya oturacağı söyleniyor. WWE'nin tüm dünyada canlı yayınlanması fikrini Nick Khan öne sürmüş ve Triple H de bunu hiç düşünmeden onaylamış. Çünkü globalde tek bir platformda canlı yayın demek, şirket için paha biçilemez derecede etkili bir izleyici kitlesi demek. Netflix'in tüm dünyada zaten acayip bir izleyicisi olması, WWE'nin de apayrı bir maceraya yelken açacağı anlamına geliyor. Sanırım artık gönül rahatlığıyla WWE'nin eskiden olduğu gibi ülkemizde çok ciddi bir hayran kitlesi oluşturacağını söyleyebiliriz ve bundan inanılmaz şekilde memnunuz. Daha çok hayran, daha çok sohbet demek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Pro Wrestling Medya'yı sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bu güzel haberin daha fazla kişiye erişmesi için beğeni ve yorumlarınızın da bizim için çok önemli olduğunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.